Şah-ı Nakşibend Hazretlerine bu iş nasıl oluyor dediler. Yani erme işi. Kemal bulma işi. Yani sizin karşınızda biz anladık ki insan bile sayılmayız. Nasıl oluyor dediler. Pilav yiyordu mübarek o zaman. O anda. Bu iş pilavla olur buyurdular. Espri yaptığı zannedildi. Hayır, izah edildi sonra. Askerlik en iyi erden öğrenilir. Soran kişi kendisi sarahat vermeyince yakınlarda bir birini kenara çekti. Ne dedi dedi. Bu sözün anlamış mı dedi yani. Bir, yediğin helal olacak. Yerken de helal yiyeceksin. Yani malzeme helaldir de <laughs> gereğinden fazla yersin haram olur. <laughs> Efendim. Şöyle sorulmuştu mesela aynı zata. Kalbim zikretmiyor. Allah diyemiyorum, gafletten kurtulamıyorum. Namazlarımdan zevk alamıyorum. Ne yapayım dedi. Yemek yerken Allah'ı hatırladığın kadar namaz kılarken hatırlarsın buyurdular. Yemekte ne kadar hatırlıyorsan namazda da o kadar hatırlarsın. Yani mubahı işlerken, izin verilen sahada dolaşırken de rızayı ilahiyi gözetmek ve başka da hiçbir şeyi gözetmemek. Ameliye olarak ısrarla sürdürülür, sonunda kalp bu mertebeye, kalp de öyle yapmaya başlar. Artık kalp dışarıdan bir duyum, zararlı duyum almaz, kapanır.